Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün A Y T için en önemli konulardan bir tanesine başlıyoruz. Trigonometri. Haydi başlayalım. Pozitif yönlü açılarla başlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesine açı denir. Bunu geometriden zaten biliyorsunuzdur. Bir açının kenarlarından birini başlangıç kenarı, diğerini ise bitim kenarı olarak aldığımızda elde ettiğimiz açıya yönlü açı diyoruz. Biraz sonra aşağıdaki şekillerde bunu detaylı detaylı konuşacağız. Saatin dönme yönünde olan açılar negatif yönlüyken saatin dönme yönünün ters yönünde olan açılar pozitif yönlüdür. Ya bu matematikçiler var ya, hakikaten tam mevzuyu oturtturamamışlar. Ya versene kardeşim sen saatin yönündekine doğru pozitif. Adam saatin yönüne pozitif diyeceğine negatif demiş. Dikkat et, saatin ters yönüne de ne demiş? Pozitif demiş. O halde gelelim şeklimizi bir inceleyelim kardeşim. Bak, saatin ters yönünde bir ok işareti gösterilmiş burada. Dolayısıyla buraya da pozitif yönü denmiş. C B A denmiş. Dikkat, C B A'dan başlaması önemli. A B C diye isimlendirilmiyor bu C B A. Ama hocam biz açılarda A B C diyorduk, C B A diyorduk ya da sadece B diyorduk. Yok. Pozitif yönlü açılarda bitiş kenarı, başlangıç kenarı önemli. C B başlangıç ışını, bitiş B A olduğundan dolayı C B A olarak isimlendirilecek. Bak bu da saatin dönme yönü. Bu da negatif yönlü. Bak bu da A B'den başlamış başlangıç kenarımız A B, görüyor musun? Açının, ok işaretinin başladığı yer A B kenarı. Onun için A B ile başlıyor. Sonra bitim kenarı, okun ulaştığı yer B C kenarı filan. Demek ki şuna dikkat edeceğiz. Okun çıktığı yer, bak burada da gösterelim. B C başlangıç, okun ulaştığı yer bitim ışını olarak değerlendirilecek. Ne olur buna dikkat. Sorumuz diyor ki yukarıdaki şekilde verilenlere göre aşağıdakiler hangisi yanlıştır? Açının sembolle gösterimi A B C'dir. Şimdi güzel kardeşim. Başlangıç kenarımız gördüğün gibi burası. O zaman A B C açısı, dolayısıyla bu ifade doğrudur. Açının başlangıç kenarı B A'dır. Demin onu göstermiştim. Okun çıktığı nokta gördüğün gibi B A ışını. Dolayısıyla bu da tamam. Açının bitim kenarı okun ulaştığı yerdir. Dolayısıyla burası gördüğün gibi B C. Açının yönü negatiftir. Ya bunu kafamı karıştırmasın diye birazcık düşünmeliyim. Bu saat yönünde devam etmiş. Saat yönünde devam edince negatifti. Evet, bu da doğru. Açının bitim kenarı B A değildir. Başlangıcı B A'ydı arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz E seçeneğidir. Aşağıdaki açılardan hangisi pozitif yönlüdür? Pozitif yönlü olan hangisiydi? Saatin ters yönünde olan. Bak burası saatin ters yönünde devam ediyor. Gördüğün gibi. Fakat bunlar hep saat yönünde. Gördüğün gibi bunlar hep saat yönünde olduğundan dolayı A seçeneği saatin ters yönünde hareket içerdiğinden dolayı okun yönü pozitif yönlüdür.
Evet, sorumuzda üç tane öncülümüz var. Bu öncüllerden hangilerinin yanlış olduğu söylenmiş. Diyor ki B A yayının, dikkat açı demiyor, yay diyor, pembeyle gösterilmiş, ne olur dikkat. B A yayının başlangıç noktası A'dır. Şimdi arkadaşlar bakın, okun yönü böyle gösterilmiş. Dolayısıyla bu hikaye buradan itibaren başlayacak. Şu ok yönünde A'ya doğru ulaşacak. E, A'ya doğru ulaşacak diyoruz, dikkat et. Demek ki bitim noktası A. Dolayısıyla bu ifade yanlış. B A yayının bitim noktası B'dir. Hayır, B A yayının başlangıç noktası B'dir. Dolayısıyla bu da yanlış. B A yayı pozitif yönlüdür. Ok işaretine baktığımızda ok yönü nereye doğru hareket ediyor güzel kardeşim? Saatin ters yönünde hareket ediyor. Saatin ters yönünde hareket ettiğinden dolayı evet B A pozitif yönlüdür. Dolayısıyla üçüncü öncülüm doğrudur. O halde sadece üçüncü öncül doğru olduğundan dolayı yalnız üç yazan B seçeneğim doğru seçenek olacaktır. Evet, sorumuz böyle uzun seçenekleri olan bir soru ama bu pozitif yönlü negatif yönlü muhabbetini, başlangıç bitim kenarlarını tam anlamıyla idrak edeceğimiz seçenekler oluşturuyor bakalım. Şekil birde X açısı negatif yönlü olur. Oba, daha bu baştan patladı arkadaş. Saatin ters yönünde hareket ediyor. Dolayısıyla burası negatif olmaz. Pozitif yönlü olacak. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlış. Şekil ikideki Y açısı pozitif yönlü olup. Evet, saatin ters yönünde hareket ettiğinden dolayı pozitif yönlü olup. Başlangıç kenarı E F. Oba, burada patladı. Başlangıç kenarı okun başladığı yer, çıkış noktası E D ışını olduğundan dolayı burada problemimiz var. Dolayısıyla bu da gitti. Şekil birdeki X açısı pozitif yönlü. Evet, bunu söylemiştik. X pozitif yönlü açı. Başlangıç kenarı A C. Hayır. Başlangıç kenarı gördüğün gibi okun başladığı A B ışını olmak zorunda. Bu da yanlış. Şurada problem çıktı. Şekil ikide Y açısı negatif yönlü olup demin Y açısına pozitif yönlü demiştik. Dolayısıyla şundan dolayı problem. Galiba Edirne doğru seçeneğimiz olacak. Bir yavaştan okuyalım. Şekil birdeki X açısı pozitif yönlü olup. Evet, saatin ters yönünde gidiyor. Bu doğru. Başlangıç kenarı A B. Evet, okun çıktığı kenar A B. Bitim kenarı okun ulaştığı kenar da A C. Dolayısıyla burada söylenenler hepsi doğru. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Geldik derece, dakika, saniye dönüşümlerine. Derecenin dakikaya dönüştürüldüğü dönüşümler bizim için önemli. Bakalım ne konuda önemli? Bu dönüşümler yapılırken bir derecenin altmış dakikaya, bir dakikanın altmış saniye eşit olması kullanılırmış. Şimdi güzel kardeşim, bir derece altmış dakika, bak tek çizgi bize neyi gösteriyor? Dakikayı. Bir dakika da bize neyi gösteriyor? altmış saniyeyi gösteriyor. Dolayısıyla burası da saniye. Bu durumda bir derecenin karşılığı altmış ile altmışın çarpımından üç bin altı yüz saniyeyi gösterecektir diyoruz. Onun için unutmuyoruz. bir derece altmış dakika, bir dakika altmış saniye, bir derece üç bin altı yüz saniye. Bu üç tane ifadeyle şimdi karşımıza gelen soruları halletmeye çalışacağız.
Diyor ki on yedi derece kırk iki dakikalık açının kaç dakika eşit olduğunu bulalım. Şimdi arkadaş sadece dakika karşılığını sorduğundan dolayı on yedi derece kaç dakika olduğunu bulmak istiyorsak on yedi ile altmışı bir çarpmamız lazım. E sıfır ile yediyi çarptım sıfır, sıfır ile biri çarptım sıfır. altı ile yediyi çarptığımda kırk iki, ikisini yazdım elde dört var. altı kere bir, altı, dört de elden on geldi. Dolayısıyla burası bin yirmi dakika yaptı. Bir de bunun üstüne o yan tarafta bulunan kırk iki dakikayı eklersem bu durumda karşılığı bin altmış iki dakika yapacaktır. on yedi derece kırk iki dakikanın karşılığı. sekiz bin beş yüz kırk altı dakikalık açının kaç derece kaç dakika eşit olduğunu bulalım. sekiz bin beş yüz kırk altı dakika içerisinde kaç derece olduğunu bulmak istiyorsak bunu kaça bölmemiz lazım? altmışa. Çünkü bir derece altmış dakikaydı. Bana verilen dakika sekiz bin beş yüz kırk altı olduğu için altmışa böldüğünde bölüm kısmı bana içinde kaç derece olduğunu verecektir. sekizde altmış yok. seksen beşte altmış bir kere. seksen beşten altmış çıkarttım yirmi beş. dördü aşağı indirdiğimde iki yüz elli dörtte altmış dört kere. Buradan karşıda iki yüz kırk. Burası on dört geldi. altıyı aşağı indirdiğimde yüz kırk altıda altmış iki kere. Buradan da karşıda yüz yirmi. Buradan da yirmi altı gelecektir. İşte buradaki mevzu derece. Kalan ifademiz zaten dakikanın artı olduğundan dolayı yüz kırk iki derece yirmi altı dakika gelecektir. Kaç derece kaç dakika olduğunu sormuştum. Biz de yüz kırk, yüz kırk iki derece yirmi altı dakika bulduk. sekiz bin beş yüz kırk altı dakikalık açının karşılığını. kırk üç derece otuz iki dakikalık açının tümleyeni sormuş. Ha, şimdi bak biraz duracağız. Şimdi güzel kardeşim tümleyeni bir hatırlayayım. Tümleyen, tümleyen. Tümleyen doksan derece tamamlayandı. Fakat biz doksan dereceden bunu çıkartmam gerekiyor ya kardeşim. doksan dereceyi iki şekilde göstermem lazım. seksen dokuz derece altmış dakika olarak yazabileceğimi iddia ediyorum. Bu soruyu çözerken bunu kullanacağım. Çünkü altmış dakika normalde bir derece. Sen bu bir dereceyi buraya gönderdiğinde doksan derece olacak ve bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Fakat saniyenin de bulunduğu sorularla karşı karşıya kalırsanız doksan derecenin karşılığı seksen dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye olacaktır. Bunu da lütfen unutma. Saniyeli sorularda bunu kullanacağız. Peki bu durumda gelelim. doksan derecenin yerine kullandığımız seksen dokuz derece altmış dakikayı yazıp madem tümleyeni bulacaksak kırk üç dereceden kırk üç derece otuz iki dakikayı çıkartalım. altmıştan otuz iki çıktı, yirmi sekiz dakika kaldı. seksen dokuzdan kırk üç çıktı, kırk altı derece kaldı. Dolayısıyla kırk üç derece otuz iki dakikanın tümleyeninin kırk altı derece yirmi sekiz dakika olduğuna ulaştık. Ne olur unutma. doksan derece seksen dokuz derece altmış dakika ya da seksen dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye eşit.
Diyor ki gel bunları topla. Şimdi toplama yaparken öyle normal topluyoruz. Ben sağdan başlıyorum arkadaşlar. elli bir ile kırk beşi topluyorum. Ne geldi buradan? doksan altı saniye. kırk sekiz ile seksen dördü topluyorum. Ne geldi buradan? seksen iki dakika. kırk iki derece ile otuz yediyi topluyorum. yetmiş dokuz derece geldi. Fakat benden sana tavsiye, dakikayı, dakika derece saniyeli ifadeleri toplarken eğer dakika ve saniye kısmında altmıştan daha büyük bir ifadeyle karşı karşıya kalırsanız bunları küçültmeniz gerekecek. Mesela bu doksan altıya bir operasyon çekiyorum. doksan altıyı altmış artı otuz altı diye yazarsam altmış saniye biliyorsun bir dakika buraya gönderirsem şöyle olacak. yetmiş dokuz derece, bir dakika buraya geldiğinde seksen üç dakika, burada da kim kaldı? otuz altı saniye. Şimdi saniyeyi düzelttim. De dakikada burada problem var. Hemen dakikaya bir operasyon çekiyorum. Bunu da altmışa yirmi üç ayırıyorum. altmış dakikanın karşılığı bir derece olduğu için yetmiş dokuza gönderdiğimde bu durumda seksen derece. Burada ne kadar kaldı? yirmi üç dakika. Burası da otuz altı saniye olacaktır. Peki hangi seçenek? Onu bir arayalım. seksen derece, yirmi üç dakika otuz altı saniye olan B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Sorumuzda M A M B verilmiş, M A eksi M B farkı soruluyor arkadaşlar. Bunları ben bir alt alta yazayım. Burada uzun uzun konuşmam gereken bir şeyler var. yetmiş iki derece yirmi dört dakika on beş saniye mi yazdım? Altına da kırk beş derece otuz dokuz dakika kırk iki saniye mi yazdım? Ve bunları birbirinden çıkartacağım. Ee, on beşten kırk iki çıkartamıyorum. Küçüklüğüne bir dönmen lazım güzel kardeşim. Hani yan taraftan bir onluk alıyordunuz ya, bu sefer yan taraftan bir altmışlık alacaksın. Çünkü bir dakika buraya geçerken altmış saniyede geçecek ve buradaki on beş dediğin ifadenin karşılığı yetmiş beş olurken burası da neye inecek? yirmi üçe inecek. yetmiş beşten kırk ikiyi çıkarttığında burası otuz üç saniye. yirmi üç var. yirmi üçten otuz dokuz çıkmaz. O zaman buradan da buraya bir altmış transferi yapacaksın. altmış transferi yaptığında burasının artık karşılığı seksen üç. Peki burada ne kaldı? yetmiş bir. seksen üçten otuz dokuz çıkarttığında buradan karşılığı kırk dört dakika. Peki yetmiş birden kırk beş çıkarttığında yirmi altı derece. O halde yirmi altı derece kırk dört dakika otuz üç saniyeli olan seçeneği bulmam lazım. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Sorumuzda M A eşittir on dört derece kırk iki dakika on yedi saniye vermiş. M B de yirmi üç derece otuz iki dakika yirmi yedi saniye vermiş. Yetmemiş, üç M A artı iki M B istiyor kardeşim. Yani M A'yı üç ile çarp diyor. Çarpalım. on dört ile üçü çarp. Bak bunu çarpıyorum. on dört ile üçü çarptım. kırk iki derece. üç ile çarptım yüz yirmi altı. Hocam bunu düzeltecek miyiz? Düzeltme kardeşim. on yedi ile üçü çarptım. elli bir saniye. Şimdi B'yi de iki ile çarpacağız. yirmi üç ile çarptım.
kırk altı. iki ile çarptım. altmış dört. iki ile çarptım. elli dört saniye topluyoruz. elli bir, elli dört, yüz beş saniye. yüz yirmi altı, altmış dört ay maşallah. yüz doksan dakika yaptı. Burası ne yapacağım? Burası nasıl toplayacağım ya? seksen sekiz derece yaptı. Önce saniyeden başlayalım. altmışa kırk beş bir ayıralım kardeşim. altmışa kırk beşi ayırdım. Bu altmışı aldım. bir dakika olarak buraya gönderdim. seksen sekiz derece, yüz doksan bir dakika ve burada da kırk beş saniyem kaldı. yüz doksan biri yüz seksen artı on bir diye ayıracağım. Çünkü yüz seksen dakika üç derece eşit. Bunu bu tarafa attığımda burası doksan bir derece olacak. Burada on bir dakika kalmış olacak ve burası da kırk beş saniye gelmiş olacak. Dolayısıyla doksan bir, on bir, kırk beş. Doğru cevap C seçeneğidir. Hmm, B O C açısını vermiş yüz yirmi dört, kırk iki, on beş. A O B'yi vermiş yüz otuz üç, yirmi dört. A O C'yi soruyor. Şimdi güzel kardeşim buranın tamamı zaten üç yüz altmış. O halde ben şöyle yapayım. Bu ikisini toplayayım. üç yüz altmıştan çıkartalım. Dolayısıyla A O C'yi vurmuş olacak. Tamam, stratejiyi kurduk. Topluyorum o zaman bunları. on beş, yirmi dört, otuz dokuz saniye. kırk iki, otuz üç, yetmiş beş dakika. Ve son olarak yüz, yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört derece. Şuraya bir ayar çekelim. altmış artı on beş diyelim buraya. altmış dakikayı bir derece olarak atalım ve bu durumda iki yüz yirmi beş derece on beş dakika otuz dokuz saniye gelmiş olsun. üç yüz altmıştan çıkartacaktık ya. üç yüz altmış için ne olur unutma. üç yüz altmış derece eşittir üç yüz elli dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye olarak yazacağız. O halde yazıyorum. iki yüz yirmi beş derece on beş dakika ve otuz dokuz saniye olarak yazdım. Çıkartıyorum. altmıştan otuz dokuz çıkarttım yirmi bir saniye. elli dokuzdan on beş çıkarttım kırk dört dakika. Ve son olarak üç yüz elli dokuzdan iki yüz yirmi beş çıkartacağım. dört, üç, yüz otuz dört derece kırk dört dakika yirmi bir saniye yaptı güzel kardeşim. üç yüz altmış ifadesi önemliydi burada. üç yüz altmış yerine üç yüz elli dokuz, elli dokuz, altmış yazma durumu ne olur buna dikkat edelim. A açısı yedi M B'ye eşitmiş arkadaşım soruda. Diyor ki B açısının esas ölçüsü. Yani diyor ki sen bu elli bir otuz beş onu diyor yediye bölebilir misin diyor. Bölelim. elli bir, otuz beş, on. yediye böldüm. Arkadaş elli bir yediye bölünmez ki ya. O zaman bölünecek hale getirelim. kırk dokuz artı iki yazalım. Bu ikiyi buraya gönderelim. Peki bu durumda kırk dokuz, iki buraya geçerken ne diye geçecek güzel kardeşim? yüz yirmi olarak geçecek. otuz beş de burada var. yüz elli beş dakika oldu. on saniye. Tamam, kırk dokuzun yediye bölünmesini garanti altına aldık da şeyi alamadık. yüz elli beş olmaz.
yüz elli dört yediye bölünür. Buradaki biri ayırdım. Bu bir dakika buraya geçerken ne diye geçecek? altmış saniye diye geçecek. O zaman kırk dokuz derece yüz elli dört dakika bu altmış diye geçti. Onda burada yetmiş oldu. Tamam, şu an hepsi yediye bölünebilecek hale getirdik. kırk dokuzu yediye böldüm yedi derece. yüz elli dördü yediye böldüm yirmi iki dakika. yetmişi de yediye böldüğümde on saniye geldi. yedi yirmi iki on olacak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Diyor ki A B C üçgeninde diyor A B C açısını verdim, A C B açısını verdim. Sen diyor B A C'yi bulabilir misin? Bulurum. Bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkartırsam soruyu bitirmiş olurum. otuz sekiz ile kırk iki, kırkı topluyorum yetmiş sekiz yaptı. on yedi ile elliyi topluyorum altmış yedi dakika yaptı. kırk üç ile yirmi altıyı topluyorum altmış dokuz derece yaptı. Biraz düzeltelim. altmış artı on sekiz diye düşündüm. altmışı buraya gönderdiğimde bir dakika olarak geçecek. altmış dokuz derece, altmış sekiz dakika ve on sekiz saniye kalacak. Buraya da bir ayar yapalım. altmış artı sekiz diye düşünelim. altmışı buraya bir derece olarak attım. yetmiş derece geldi. Burada sekiz dakikam var. Burada da on sekiz saniyem var. Şimdi yüz seksenden çıkartma zamanı. Fakat yüz seksen derece ile alakalı çıkartma işlemi yaparken yüz yetmiş dokuz, elli dokuz, altmış diye yazarsam işimi kolaylaştıracağımı evvelden de söylemiştim. yetmiş derece, sekiz dakika, on sekiz saniye yazıp bunu çıkartıyorum. altmıştan on sekizi çıkarttım. Buradan kırk iki saniye geldi. elli dokuzdan sekizi çıkarttım. elli bir dakika geldi. yüz yetmiş dokuzdan da yüzü çıkarttığımda yüz dokuz derece geldi. yüz dokuz, elli bir, kırk iki arayacağız. yüz dokuz, elli bir, kırk iki. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Sorumuzda M A ve M B açılarını vermiş. Sonra öncülleri demiş bir kontrol et bakalım. M A ile M B'yi topla demiş. Toplayalım. yirmi üçte elli biri topladım kardeşim. Ne geldi oradan? yetmiş dört saniye. on sekize kırk biri topladım. elli dokuz dakika. elli altı ile otuz biri topladığımda da seksen yedi derece geldi. Peki biraz toparlayalım. yetmiş dördü altmış artı on dört diye ayırdım. altmış saniye bir dakika olduğu için buraya attığımda burası altmış dakika, on dört saniye ve başına da bunun seksen yedi derece var. altmış dakika dediğimiz kısım bir dereceye karşılık geldiği için burasının karşılığı seksen sekiz derece oldu. Ve burada on dört saniye kaldı çünkü dakika hanesi boşa çıktı. O zaman birinci öncülüm diyorum doğruymuş. M A eksi M B yirmi dört, otuz beş, otuz iki denmiş. Çıkartalım bakalım. Şimdi ben bunu çıkartacağım. yirmi üçten elli bir çıkmaz. Komşuya gittik. Buradan buraya bir altmış verdik. Burası oldu seksen üç. seksen üçten elli biri çıkarttığımda burası otuz iki. Burada ne kadar kaldı? on yedi. Ama on yediden de kırk bir çıkmaz. Buradan da bir transfer yaptık. Oldu burası yetmiş yedi. yetmiş yediden kırk biri çıkarttığımda otuz altı. Peki burada ne kadar kaldı? elli beş. elli beşten de otuz biri çıkarttığımda burası yirmi dört derece olacak. yirmi dört derece, dikkat, otuz altı dakika olması gerekirken burada otuz beş denilmiş. İkinci öncülümüz problem çıkarttı.
iki M B demiş. Yani iki ile çarp demiş M B'yi. otuz biri iki ile çarptım altmış iki derece. kırk biri iki ile çarptım seksen iki dakika. elli biri iki ile çarptım yüz iki saniye. Bir hemen düzeltelim. altmış artı kırk iki diye düşündüm. altmışı aldım buraya gönderdiğimde bir dakika olarak geçecek. Dolayısıyla burası seksen üç dakika kırk iki saniye gelmiş olacak. seksen üçü de altmış artı yirmi üç olarak düşündüğümde altmış buraya altmış üç derece olarak geçti. Burada yirmi üç dakika kaldı. Burada da kırk iki saniye. Güzel kardeşim bu da yanlış oldu. Çünkü verilen ifadeyle bizim bulduğumuz ifade e, hem derecesi hem dakikası farklı. Dolayısıyla yalnız bir bu ifadedeki doğru olan seçeneğimizdir. Geldik derece ile radyan dönüşümüne. Diyor ki bir tam çember yayının üç yüz altmışta birini gösteren merkez açının ölçüsüne bir derece denir. Ve bir tepesini yuvarlakla gösterilir. Bir tam çember yayının ölçüsünün bu durumda üç yüz altmış derece olduğunu fark ettik. Diyor ki bir çemberde yarıçap uzunluğundaki yayı gören merkez açının ölçüsüne de bir radyan deniyor. Bu durumda tam çemberin, tam çemberin yayının ölçüsü iki pi radyan. Dolayısıyla bu durumda e, tam çember bir üç yüz altmış derece eşit. E bir de iki pi'ye eşit. Bu durumda iki pi kime eşit olmuş oldu? üç yüz altmışa. Peki iki pi'nin üç yüz altmışa eşit olması demek aslında her taraf ikiye bölündüğünde pi'nin eşitinin yüz seksen olması demek değil midir? Bunu kullanacağız. Dikkat edelim demişiz. Diyor ki derece ile radyan arasındaki dönüşümler önemlidir. Bu dönüşümler için aşağıdaki kuralı uygulayacağız. Derece bölü üç yüz altmış, radyan bölü iki pi eşit. Hatta bunu birazcık daha sadeleştirelim. ikiye böldüğümde, bunu da ikiye böldüğümde derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi eşit olacak. Fakat bu dönüşümleri, şimdi bu cümlemi dinle, radyan verip derece istediğinde yapmayacağız. Radyan dediğinde biz pi gördüğümüz yere yüz seksen yazacağız, durum bitireceğiz. Ama derece verip radyan isterse bu dönüşümü paşa paşa yapmak zorunda kalacağız. Evet, kastettiğim şey bu. Adam bana pi'li verip derece isterse pi yerine gidip yüz seksen yazmam yeterli. yüz sekseni gidiyorum dörde bölüyorum. yüz sekseni dörde böldüğümde karşılığı kırk beş. Pi yerine yüz seksen yazdım. iki çarpı yüz seksen bölü üç. iki ile yüz sekseni çarptım üç yüz altmış üçe böldüğümde yüz yirmi. üç çarpı yüz seksen bölü beş. Şimdi burada üç ile yüz sekseni çarpı beşe de bölebilirsin. Ya da yüz seksen ile beşi sadeleştirip burası otuz altı. üç ile de otuz altıyı çarptığında buranın karşılığı yüz sekize diyebilirsin. Her ikisi de neticede doğru yol. yedi çarpı yüz seksen bölü on. Burada sıfırları sadeleştirip yedi ile on sekizi çarptığımda güzel kardeşim yüz yirmi altı derece gelecektir diyoruz. Ne olur unutma. Radyanlı ifadeyi dereceye çevirmek istiyorsan pi yerine yüz seksen yazman yeterli.
He, şimdi tam tersini istiyor. Derece verdi, radyan istiyor. Güzel kardeşim, burada basit birkaç tane oranla bu işi halledebiliriz. Fakat yine de o kuralın kullanılmasını görmen adına yazıyorum. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi. Ne demiş? otuz derece. D gördüğüm yere otuz yazarsam otuz bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi olacak. İçler dışlar çekiyorum. otuz pi'nin karşılığı yüz seksen radyana eşit. Her tarafı yüz seksene böldüğümde şu yüz seksenler sadeleşti. Şu sıfırları sadeleştirdim. üç ile de on sekiz sadeleştirdiğimde buradan karşılığı pi bölü altı gelecektir diyoruz. Fakat senin şunu yapabileceğini düşünerek konuşuyorum. Ya hocam pi dediğim yüz seksen değil mi? otuz, yüz seksenin altıda bir olduğundan dolayı buraya zaten ben hemen pi bölü altı diye bulurum. altmış, yüz seksenin kaçta kaçı? üçte biri. O zaman buraya pi bölü üç diyebilirim. Buraya zaten pi derim hocam. Çünkü zaten pi yüz seksendi. doksan da pi'nin yarısı olduğu için buraya da pi bölü iki derim diyorsan bu işi kurtarırsın. Fakat her zaman böyle düzgün oranlarla karşılaşamayacağın için şuradaki kuralım, yani derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi kesinlikle önemli. yirmi derecelik açının ölçüsü kaç radyandır demiş. Ben hemen yine oranımı kurayım mantığımda. yirmi yüz seksenin kaçta kaçı? dokuza bölünmüş hali. O zaman aradığım şey pi bölü dokuz. Doğru cevap C seçeneğidir. iki pi bölü dokuz radyan. iki çarpı pi gördüğüm yere yüz seksen yazıyorum çünkü neticede derece çevireceğim. yüz seksen ile dokuzu sadeleştirdim. yirmi, iki çarpı yirmiden karşılığı ne geldi? kırk. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Hmm. Buraya hemen dönüştürelim. Pi yerine yüz seksen yazdım. yüz seksen bölü altıdan ne gelecek? otuz. Buranın tamamı doğru açı olduğu için, yani toplamları yüz seksen olduğu için otuz burası. E doksan da burası, topladım yüz yirmi. X'e ne kadar kaldı? altmış. Fakat seçenekler derece değil. altmış yüz seksenin kaçta kaçı? üçte bir. O zaman karşılığı pi bölü üç olacaktır deyip x açısını bulmuş olduk. iki pi bölü dokuzu hesap edelim. iki çarpı yüz seksen bölü dokuz. yüz seksen ile dokuzu sadeleştirdim güzel kardeşim, yirmi. iki çarpı yirmiden kırk geldi. Burayı kırk bulduk. Biliyorsun bir dış açı iki iç açının, komşu olmayan iki iç açının toplamı eşit. kırk ile sekseni topladığımda x'in karşılığı buradan ne gelecektir? yüz yirmi. Aa, hocam işte gördün mü bak yüz yirmi yüz seksen ile oranlanamıyor. Şimdi ne yapacağım? O zaman kuralı uygulayacağız. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi diyeceğiz. Elimizdeki derece yüz yirmi olduğu için D gördüğüm yere yüz yirmi yazacağım. yüz yirmi bölü yüz seksen radyan bölü pi eşit. İçler dışlar yüz yirmi pi eşittir yüz seksen R. Bizim aradığımız R olduğu için her tarafı yüz seksene böleceğiz.
Ve bu durumda yüz seksenler sadeleşecek, sıfırları da gönderdim. altı ile de oranlanırsa bunlar iki pi bölü üç eşittir radyan olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik sorumuza, diyor ki aşağıda O merkezi çember üzerinde A, B, C, D, E noktaları verilmiş. Buna göre A, B, C, E, D, C, B, C, D, D, C, A yaylarının yönleri sırasıyla. Şimdi bak A, B, C demiş ya kardeşim. A'dan başlıyor, B'ye uğruyor, sonra C'ye uğruyor. A, B, C bu yönde. Peki bu saat yönü değil mi? Evet, saat yönü olduğundan dolayı buranın karşılığı eksi. Bunu silelim, kafamız karışmasın. Şimdi geldik E D C'ye bakacağız. E'den başlıyor, D'ye uğruyor, C'ye gidiyor. Bu ne? Bu saatin ters yönü. O halde burası artı. O zaman bunu da silelim. B C D'ye bakacağız. B C D. Bu ne? Bu saat yönü. O zaman eksi. Bunu da silelim. Ve geldik son olarak D C A'ya. D C A bu yönde gidiyoruz. Saatin ters yönde gittiğimizden dolayı burası da artı oldu. Yani eksi artı, eksi artı. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Hmm, şimdi arkadaşlar biraz geometri bilmen lazım. Burası A, burası A, burası B, burası B. Neticede iki A artı iki B dediğimiz şu açının tamamı yüz seksen derece. Bu durumda her tarafı ikiye bölersen A artı B'nin karşılığı buradan ne gelecektir? doksan. Yani şurası doksan oldu. O A B burayı vermiş ve bizden şurayı istiyor. O halde ben de diyorum ki siz bu açıyı doksan bulduğunuza göre şu iki açının toplamı onlar da doksan olmak zorunda. Yani ben doksandan kırk iki derece elli bir dakika yirmi dokuz saniye çıkartırsam bu işi ne yapmış olacağım? Bitirmiş olacağım. Fakat doksan yerine ne yazıyorduk çıkartırken? seksen dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye yazıyorduk. O halde kırk iki derece elli bir dakika yirmi dokuz saniye yazarsam altmıştan yirmi dokuz çıkarttım otuz bir saniye. Bundan çıkarttım sekiz dakika ve bundan çıkarttığımda kırk yedi derece gelecektir. Yani kırk yedi, sekiz, otuz bir olacak. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Trigonometrinin ilk bölümünü bitirdik arkadaşlar. Yönlü açılar, ardından derece dakika saniye ve en son derece ile radyan arasındaki dönüşümlere baktık. Şimdi sen bu mevzuları pekiştirmen lazım ve trigonometriyi ne olur günlük çalış. Lütfen bu kısmı seyrettin, hemen testlerini çöz. Fakat şunu unutma, arada geri dönüş yapıp mutlaka diğer kısımlarla alakalı tekrarını yapmalısın. Çünkü trigonometri öyle üç gün çalışayım beş gün yatayım kısmına denk gelecek bir başlık değil. Birbirlerine bağlantılı olduğundan dolayı dikkat etmen lazım. Haydi bakalım, test çözme zamanı.